Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün video başlığında görmüş olduğunuz gibi makrolu vs makrosuz oynayışı göstereceğim. Kısacası makro hakkında yanlış bildiğiniz şeylerden bahsedeceğim. Bizim adam ne yaptı arkadaşlar? Şöyle yükselelim az. Kafama atlayacak kanka bak. Sekmem ben, haberin olsun da. Hemen bu takımı eleyelim, konuma geçerim zaten ben de. Hala kapatmaya çalışıyorsun oğlum. Yetmedi mi lan? Yetmedi mi oğlum? Öl bakayım bir sen. Bu arada hiç ısınık değilim. Aim'im kayabilir arkadaşlar, onu belirteyim sizlere. Oğlum hala neyin davasındasın sen? Oğlum lan seni görmedim lan. Neyse kırıyorum bu sefer. Kırdık herhalde. Üstüme yürüyecek o. Sen hemen şöyle aradan çıkaralım diyecektim. Biri gitsin. Neyse tamam, birini aradan çıkardık, yeterli bizim için. Arkadaşlar görüyorsunuz adamlar yalvarıyor bana şu an makro kapat. Ama makrolu oynamıyorum şu an gördüğünüz gibi. İkinci part makrolu oynayacağım ve arasındaki farkları göstereceğim sizlere. Gel bakayım buraya. Hemen aradan çık bakayım. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle bir şey var. Karşınızdaki adam makro diyelim, siz makrosuzsunuz ve ikiniz de 15 CPS yapıyorsunuz. Fakat makrosuz olan kazanır. Neden mi? Makrolar hitlere göre işlediği için ayarlarını bulmanız gerekiyor. Yani şöyle diyeyim sizlere. Her oyunun hiti vardır. Bir dakika şu arkadaş. Oğlum. Oğlum ne oluyor lan bu adam? Abi. İnternet yok bu çocuğun. Bekle bekle anlatacağım konuyu arkadaşlar. Sakin olun. Sen bir aşağı git. Tamam. Kırıyorum bedi galiba. Kıracağım. Dur kıracağım. Tamam kırdım. Sen bir aradan çık kanka, sen laglasın zaten. Tamam. Şimdi gel bakayım, hemen seni de eleyelim, konuma devam edeceğim zaten. Tamam güzel. Oğlum bunlardan hiç item çıkmadı. Siz ne yaptınız orada? Yani dediğim gibi her oyunun hiti var. Mesela CSGO'da da hit var. Şu an oyunda vurduğumuz hit aslında arkadaşlar. Şöyle adamlara vuruyoruz ya, bunlar hittir. Ve her oyunun kendine özel gecikme süreleri falan vardır. Bunların ayarını tutturmadığınız sürece hitleriniz işlemez arkadaşlar. Çoğu arkadaş makro açıp işlemediğini fark etmiştir zaten. Size tavsiyem makro açmak yerine jitter yapmaya çalışın. Hitleriniz daha güzel işler yani. Makroyu da uzaktan vuruyor sanan arkadaşlar da var. Arkadaşlar öyle bir şey yok yani. Sadece bakın. Mesela şu an ben jitter yapıyorum değil mi? Makroda sadece bir kere basılı tuttuğunuz sürece 15 CPS'i kendi yapar. Ama kendi yapması hiçbir şey ifade etmez. İşleyeceği de anlamına gelmez yani. Makroyu bu kadar büyütmeyin. Bir dakika, bunları kırabilir miyim? Şöyle geçsem. Arkana geçsem birden. Ya.
İnanamıyorum! İnanamıyorum!
Elimle kırabilir miyim bunu ben? Gel buraya gel. Arkadaşlar kazma almamız gerekiyor. Şuradan kazma parası var mı acaba? Tamam kıralım hemen bedi şimdi. Tamam yes. Gel seni hemen eleyim dostum. Arkadaşlar şu taktiği de yemeyin artık ya. Peki karşınızdaki makronun makro ayarı iyiyse ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar çok basit. Adamları sadece düz dalmak yerine strafe falan atın. Aimleri kaydığı sürece o makro hiçbir şey yaramayacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Bu el makro açtım arkadaşlar. Makrolu vs makrosuz oynayışımı artık bu videoda öğrenmiş olacaksınız. Aha düşmedim, vallahi düşmedim. Dur dur dur. Kırar mıyım? Arkadaşlar şunu aradan bir çıkarırsak arkadan yiyeceğim büyük ihtimal. Dur bakayım, kırar mıyım?
Dur dur lan dur. Ulan zıp zıp gibi zıplamayın şurada ya. Şu oyuna zıplamayın arkadaşlar ya. Allah kahretsin, kıramadık. Neyse canını azalttım bayağı onun ben. Yorumlarda da yazın bakalım makrolu vs makrosuz oynayışımda fark var mı falan filan. Sana şöyle yapmamız gerekiyor kanka. Düş bak, öl bak. Aa, bizim adam kırmış, helal olsun. Arkadaşlar bu arada konu fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bayağı bir konu yoksunluğum var bu aralar. O yüzden konu bulmakta zorlanıyorum. Yemin ediyorum bu map çok büyük abi ya. O yüzden de buradan hazır yol çeken var mı? Gerçekten çok üşeniyorum yol çekmeye. Ha tamam, kırmızı ortaya geliyor. Güzel oldu bu. Şöyle yükselelim abi hemen. Düş bakayım. Tamam, attım adamı aşağı. Bizim adam da diamond set çekmiş, adamların üstüne yürüyor falan filan. Arkadaşlar bakın şimdi size taktik vereceğim. Adam böyle üstünüze yürüyorsa bak bir çık önümden kankam da anlatayım ya. Dur bakayım. Oha. <laughs> Ne yapacağız lan? Bloğum yok benim. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Düş bakayım sen. Oğlum nasıl düşmedin lan? Vurdum o kadar. Tamam kır yatağı, kır kır kır. Kır lan. Tamam aferin. Yeşil burada ne iş var yeşilin? Ha set mi çektin sen? Diamond set mi oldu bu adam? Yo bak arkadaşlar şöyle taktik yapacağız. Bu adamı ne yapacağız? Bak üstüme yürüyecek büyük ihtimal. Şöyle 360 atalım kanka sana. Arkadaşlar çok güzel 360 atmadım mı? <laughs> Sanki CSGO oynuyorum anasını satayım. Bak şuradan ateş topu atsam tutar mı? Tutar bence, tutar. Hadi tut. Yes be. Düştü mi? Çok iyi. Neyse arkadaşlar bugün de makrolu vs makrosuz oynadık. Arasındaki farkları görmüşsünüzdür. Bunları yorumlarda belirtin. Neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.